Ulan sağda solda kimse yok değil mi ya? Şöyle oh osurayım bir ya. Oh aha şu sabah kebap yemekte efsane oluyor ha.
Ay inanmıyorum. Öküze bak. Sokağın ortasında zarıl zurul osuruyor.
Oo, vay be, kim bu böyle? Kar tanesi gibi maşallah maşallah, ne güzel kızmış ya.
Ay bu da ayısı bana mı bakıyor? İnanmıyorum.
Selam güzelim, ben Noel Baba. Oh, pardon ya, İçimde hafif gaz kalmış da onu saldım.
Uy, pardon özür dilerim ama tanışıyor muyuz biz ya?
Henüz tanışmıyoruz. Sen bir meleksin yani. Kar tanesi gibisin. Ben de Noel Baba, belki duymuşsundur. Ünlüyüm biraz. <laughs>
Ay Noel Baba mı? Pek öyle gözükmüyorsun. Benim bildiğim Noel Baba düzgün birisi.
Neyimiz var ya, biz de düzgünüz işte kadın. Allah Allah. Sen kimsin bakayım he?
Ay ben Noel Anne.
Ay Noel anne mi? Demek sende de iş var bak he. O zaman sen ve ben belki de...
Ay lütfen bakın benim acelem var, gitsem iyi olur. İğrençsiniz çünkü.
Durun durun gitmeyin. He?
Noel Baba, Noel Baba, benim dileğimi yerine getirir misin?
Ulan sen nereden çıktın ya şimdi mi? Görmüyor musun? Hanımefendiyle konuşuyorum burada.
Ama Noel Baba, ben çok iyi bir çocuktum bu yıl. Her şeyi iyi yaptım. Bir bisiklet istiyorum.
Bisiklet mi? Yuh! Sen kimsin oğlum? Liste falan mı tutuyorum ben sanki? Git bak bakalım babanın parası var mı?
Ne? Ama sen Noel Babasın.
Ulan yengenin yanında beni rezil ettin. Hayvan herif seni.
Ay inanmıyorum, dur ne yapıyorsun çocuğa? Hayvan mısın sen ya?
Hı, ama bizim konuşmamızı böldü yani. Hak etti o.
Ay kıyamam ben sana. İyi misin evladım? He, bir şeyin yok değil mi?
Noel Baba çok kötü. O kötü birisi.
Hı, yok ya, iyiyim ben, iyi iyi. Noel Baba iyidir.
Ay inanmıyorum, sen tam bir hayvansın ya. Barbar herif, çocuklara böyle mi davranılır? Sana böyle mi öğrettiler?
Ya o kendisi kaşındı. Ben ona ders verdim sadece.
Savunma bile yapma. Sen berbat bir insansın. Çocuğun dövdün resmen. Ay gel tatlım, ben sana dondurma alayım.
Oluyor abla. Sen çok iyi birisiymişsin. Noel Baba kötü.
Dur dur yok. Ben aslında böyle birisi değilim. Beni yanlış tanıdın.
Seninle bir daha konuşmak bile istemiyorum. Hayatımda gördüğüm en kaba, en ayık insansın.
Evet abla, çok kötü bu. Sen çok güzel bir ablasın. Bu hayvan seni hak etmiyor.
Evet çocuk haklı. Bir daha sakın Benim yanıma geleyim deme.
Of ya, çok kötü oldu. Kızı kaçırdık. Ama olsun, tavlayacağım onu yine de. Vay Noel anne, işte sen benim kaderimsin. Ama seni nasıl kazanacağım ya? Ben tam bir ayıyım. Sense melek gibisin. Ama ben senin için değişebilirim. Onu göstereceğim. Ben aslında kibar bir beyefendiyim. Parfüm sıkıp gideyim yanına. Ulan Noel anne, Noel anne, işte buradasın.
Uf, nereden çıktı bu ya?
Valla ne olursun Noel anne, lütfen bir dakika. Ben özür dilemek istiyorum dün için.
Ne? Özür mü? Sen çocuğa vurdun, tokat attın.
Biliyorum biliyorum, ben yaptım ama bak ben de içtim. Görüyor musun? Parfüm bile sıktım. Çok güzel kokuyor değil mi?
İğrenç kokuyor. İğrençsin, ne yaptın? Çöp suyu mu döktün üstüne?
Oy, yani sen beğendin mi parfümü?
Hayır ya, berbat kokuyor. Burnum kırılacak şimdi, sen ne kadar sıktın bu parfümü?
<laughs> Bütün şişeyi üstüme döktüm ben. Parfüm öyle sıkılmıyor mu ya?
Ay ne cahil adamsın sen ya. Bütün parfümü üstüne dökmüş, inanmıyorum.
Sahilimize hoş geldiniz efendim. Ne içmek istersiniz? He?
Oy güzelim, sen ne içmek istersin söyle bakayım.
Ay ben sadece bir çay içeceğim.
Lan oğlum bana bak, bize hemen 2 tane çay getir. Hızlı ol, yoksa senin kafanı koparırım, tamam mı lan?
Tamam abi, niye kızıyorsun ya? Allah Allah, getiriyorum hemen.
Ulan güzelim gördün mü? Ne kadar kibardım. Vallahi çok kibarım yani.
Bu kibar değil de öküz herif. Bu nasıl kibarlık?
Valla nasıl ya, sana ne içeceğini sordum. Neyse bak Noel anne, ben sana aşığım. İlk gördüğüm andan beri. Sen bir kar tanesisin ve ben kirli bir kar topuyum. Olmaz mı? Biz sevgili olalım.
Ay mümkün değil. Sen asla değişmezsin. Tam bir ayısın.
Hayır hayır bekle. Gitme. Seni seviyorum.
Ay yürü git şuradan ya. Öküz herif ya. Defol.
Valla kızım dur dur gitme. Sana kanıtlayacağım.
Ay sapık var imdat. Peşimi bırakmıyor.
Ula sana ne kadar kibar birisi olduğumu kanıtlayacağım. Dursana kızım.
Ay nasıl kanıtlayacaksın acaba? He tamam hadi kanıtla. Bekliyorum.
Ula ben kanıtlayayım. Uy hanımefendi. Bakar mısınız? Çantanızı taşıyayım sizin. Durun durun.
Ay ne oluyor, ne münasebet ya. Kendim taşırım ben kendi çantamı.
Hanımefendi durun, yardım ediyorum ya. Ver şu çantayı. Vurma bana.
Bırak çantamı. Pis sapık. Defol git.
Hanımefendi durun, siz beni yanlış anladınız. Vay, yanlış anlaşılma oldu ya.
Ne oldu şimdi, kibarlık neredeydi tam olarak ben göremedim.
Valla bu tam olarak istediğim gibi olmadı tabi ama benim suçum değil, kız beni yanlış anladı ya.
Git buradan lütfen.
Valla yok ya, ben pes etmiyorum. Sana bir şey soracağım. Sen benden nefret ediyor musun?
Ben yani nefret etmiyorum ama sen kabasın. Çocuklara kötü davranıyorsun. Düşüncesiz, pis pis giyiniyorsun, osuruyorsun.
Ama...
Aması falan yok, öyle işte, iğrenç birisisin.
Uy, ama seni seviyorum diyecek sandım. Anlıyorum, haklısın. Ben bir serseriyim ama bak belki ben böyle doğdum ama senin için değişebilirim.
Aa, ay ne yaptın sen ya?
Valla pardon ya, sabah uyandığımda etli kuru fasulye yemiştim. Midemde gaz yapmış. Pardon.
Ay inanmıyorum, aman Allah'ım ya. Sen umutsuz bir vakasın, iğrençsin. <laughs> Resmen geğirdin yani gözümün önünde, inanmıyorum ya. <laughs>
Valla işte gülüyorsun. İlk defa senin güldüğünü gördüm. Ne kadar güzel gülüyorsun öyle.
Ay gülüyorum çünkü sen komiksin. Komik ama berbatsın.
Komik ve berbat. Benim için en güzel iltifatlar bunlar hanımefendi. Teşekkür ederim.
Ay bilemedim yani. Belki beni bir kereliğine yemeğe çıkartmana izin verebilirim. Ama sadece bir kere. Eğer onu da batırırsan bu sefer hiçbir şansın kalmaz. Anladın mı beni Noel Baba? He?
Valla tamam tamam. Yemin olsun bu sefer 10 numara yemek yapacağım sana. Sana böyle kavurma yapacağım. Yanına da 1,5 kaşarlı kıymalı pide. Ne dersin?
Ne? Pide mi? Dalga mı geçiyorsun ya? Romantik bir yemekten bahsediyorum.
Ormantik mi? Ne diyor bu ya? Tamam tamam, ben bir şeyler ayarlayacağım şimdi. Sen merak etme. Yeter ki gel. Evet, dikkatli olmam lazım. Bu sefer her şey mükemmel olacak. Kibar olacağım, geğirmeyeceğim, osurmayacağım. Tam bir beyefendi olacağım.
Merhaba, ben de buradayım biliyorsun değil mi? Bunları benim karşımda söylememen gerekiyordu.
Oh şey, ben unutmuşum ya, kusura bakma. Ben kendime söylüyordum, sana söylemiyordum zaten. Sen kulaklarını kapat, olur mu?
<laughs> Ay şapşal seni. Ay inanmıyorum ya. İnanmıyorum, müzisyen de mi tuttun?
Evet, o çalacak, ben söyleyeceğim. Müzisyen, ver oğlum müziği.
Tabii Noel Baba, nasıl istersen.
Senin beyazlığını almış aydan, kaşlarının rengi geceden. Bundan sana kara sevdam.
Ay bu müzik böyle değildi sanki. Bir şeyler farklı gibi ama teşekkür ederim. Çok kibarsın. <laughs> Şapşal ya. Biliyor musun? Ben başta seni dayanılmaz zannediyordum. Ama senin çabalamalarını izlerken sanırım sen gerçekten benim için çabalıyorsun.
Evet evet, senin için. Sen harika birisin ve ben sadece bir serseri Noel babayım. Belki serseri Noel Baba birine aşık olabilir. He? Ne dersin? Yani sana.
<laughs> Ay bilmiyorum. Yani sen bana aşık mısın gerçekten?
Evet, hem de çok aşığım. Sana sırılsıklam aşığım. O yüzden de yemeğini tabağına ben koyacağım. Allah! Vay, anam kırıldı her ya.
Mahvettim ya.
Ay dur, ne yaptın ya?
Ben özür dilerim ya. Ben tam bir felaketim ya. Elimi ayağıma bulaştırdım ya.
Noel Baba. Of, elbisem.
Ben çok üzgünüm. Ben gerçekten çok üzgünüm. Ben değişemem galiba. Belki de sen haklıydın. Ben sadece kaba, serseri bir adamım. Ben belki de yalnız kalmalıyım. Belki de beni kimse sevmiyor. Ve ben böyle yalnız ölmeliyim. Belki de doğru olan budur. Değil mi?
Sanırım artık kalksak iyi olur.
Olamaz. Her şeyi mahvettim. Kimse beni sevmez böyle. Ben tam bir öküzüm. Yalnız kalacağım yine. Ola yemeği de mahvettik Noel anne. Ben en iyisi sana bir taksi çağırayım. Eve gidersen. Olur mu?
Dur Noel Baba, sana söylemem gereken bir şey var.
Vay, ne söyleyeceksin?
Biliyor musun, ben bu akşam boyunca seni izledim. Her şeyi mahvettin. Yani içecekleri döktün, çatalları düşürdün, üzerime su döktün, yemeği mahvettin.
Biliyorum biliyorum, gidebilirsin. Anlıyorum. Beni terk etmek senin hakkın.
Ama <laughs> en azından denemeye devam ettin. Beni güldürdün ve biliyor musun, bu mükemmel. İnsanlardan sıkıldım ben artık. Belki de biraz kaos fena değildir, he?
Vay, sen valla mı diyorsun ya? Gerçekten mi?
Ay evet, ben senden çok hoşlandım ama bir şart var.
Valla tamam, kabul ediyorum ya. Ne olursa olsun ya. Ne olacak? Sen benim sevgilim ol. 1 milyon borcum olsun ya.
Bir daha asla ama asla çocuk incitmeyeceksin, tamam mı?
Vay, ama onlar da çok aşınıyor. Arada dayak istiyorlar ya. Dönmeyeyim mi yani? Arada döveyim ya.
Bana bak Noel Baba, incitmek yok çocukları. Bu son şartım. Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Valla tamam, söz ya söz. Sen de valla hasta kadınmışsın ya. Yemin ederim artık çocuklara sadece şeker vereceğim. Hatta şekerleri bile kibarca vereceğim yani. Sana yemin ediyorum.
Tamam o zaman sana bir şans veriyorum, tamam mı?
Vallahi mı diyorsun ya? İşte bu, işte bu. Vay, oo, özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Popomdan kaçtı. Osurdum.
<laughs> Ay inanmıyorum ya, sen gerçekten umutsuz bir vakasın. <laughs> Ay inanmıyorum, yanlışlıkla osurdun.
Vallahi vallahi umutsuz vakayım ama senin umutsuz vakan olabilir miyim?
Ay evet şapşik herif, olabilirsin. Ay çok tatlısın sen ya.
Valla sen de çok güzelsin ya. Aşıkım sana.
Noel Baba, Noel Baba.
Vay, olamaz. Aynı çocuk.
Noel Baba, ben seni affettim.
Vay, gerçekten mi? Bak evlat, ben o gün çok kabaydım. Özür dilerim. Sen bisiklet istiyordun değil mi?
Evet Noel Baba, bisiklet istiyordum.
Tamam, ben sana bisiklet alacağım, tamam mı? Özür dilerim. Sen Noel'de istediğin bisikleti alabilirsin.
Gerçekten mi? Teşekkür edeyim Noel Baba. Harikasın. Çok teşekkür edeyim.
Ay inanmıyorum Noel Baba. Sen kibar olmayı Diyorsun sanırım.
Evet aşkım, senin sayende. Giyirik sesi. Aa, bu son olsun bari.
<laughs> Ay sen hiç değişmeyeceksin değil mi?
Ola belki değişmeyeceğim ama seninle olmak için elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Vay be, Noel Baba da sevgili oymuş kızla. Hadi hayırlı olsun bakalım Noel Baba. Ulan sen de az çakal değilsin ha.
Lan Berat, sen hala burada mısın? Yürü git oğlum şuradan. Görmüyor musun? Yengenle burada flörtleşiyoruz yani.
<laughs> Ulan Noel Baba ya, gerçekten komik adamsın ha. Çok güldürüyorsun beni.
Ayım oynuyor oğlum orada. Ne gülüyorsun?
Hey Noel Baba, çocukları üzmek yok demiştik, hatırlıyor musun?
Ola aşkım, çocuğu güldürüyoruz işte ya. Canım evladım, defol git hadi. Seni çok seviyorum canım oğlum.
<laughs> Bundan sonra Noel Baba Noel annenin yanındayken ona istediğim gibi bulaşabileyim. Çünkü onun yanında bana hiçbir şey söyleyemiyor. Bunu bildiğim iyi oydu. Sen bittin Noel Baba. Sen bittin.
Valla işte şimdi ayvayı yedik. Çoluk çocuk benimle dalga geçecek. Ah Noel anne ah.
Hey arkadaşlar, yeni yılı güzel geçsin isteyen herkes şimdi kanala abone olup video like atsın. Hadi bakalım, abone olup like atan herkesin yeni yılı çok güzel geçsin.